Sadece elektriksel kuvvetlerin olduğu paralel levhalar sisteminde A noktasından serbest bırakılan bir elektron bir süre sonra B noktasına çarpıyor. Elektronun bir aralığındaki ivmesi A ise iki aralığındaki ivmesi ne olur? Şimdi iki tane, şimdi şurası artı, burası eksi olduğu için elektriksel alan artıdan eksiye doğru olur. Burada da artıdan eksiye doğru elektriksel alan olur. Şu noktada elektriksel kuvvet etki edecek, hızlandıracak. Bu noktaya geldiği zaman burası artı, burası eksi olduğu için şurada bakın şu büyük artı, şu kısım artı, eksi olduğu için şu bölgeye girdiğinde, yani ikinci bölgeye girdiğinde ikinci bölgede yavaşlayacak. Eksi eksiyi itecek. Şu noktada eksi artı olduğu için burası çekecek. Burada hızlanacak. O zaman birinci bölgede hızlanırken Newton'un hareket kanununa göre M çarpı A idi. Elektriksel kuvvet E çarpı Q, elektriksel kuvvet M çarpı A'ya eşit. Buradan E'yi de açarsam V bölü D çarpı Q M çarpı A. Buradan ivme değerim V çarpı Q bölü D çarpı M olur. Ancak birinci bölgede şurada V değeri iki katı olacağı için o zaman A1 değerim, yani A değerim 2V elektron yükü bölü D çarpı M olur. Bu birinci aralıktaki hızlanma ivmesi. İkinci aralıkta ise şu A'nın yerine A2 diyelim. V'nin yerine V yazacağız. Ana denklemden. Yani elektron bölü aradaki uzaklıkta D. A cinsinden ifade etmek için yapmam gereken işlem ne? 2 ile çarpıp 2'ye bölersem şu kısım 2, şu kısım A oluyor. O zaman A2 A bölü 2 olur. Yani birinciye göre yarısı olur. Yarısı demek azaldı demek. İvme azaldığında ne olur? Yavaşlama olduğunu gösteriyor. Bu nedenle eksi A bölü 2 olur.
Sürtünmesiz yatay düzlemde X, Y, Z cisimlerinin aralarındaki uzaklık D olacak biçimde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Artı Q yüklü X cismi ve QZ yüklü Z cismi sabit tutulup artı 2Q yüklü Y cismi serbest bırakıldığında şekildeki konumda hareketsiz kalıyor. Buna göre QZ kaç Q'dur? Y'de hareketsiz kaldığına göre buraya etki eden kuvvet zıt yönde kuvvetler olacak. X'in yük işareti artı artı olduğu için Fxz, Xy, diğer tarafa da Fyz olacak. Bunlar birbirine eşit olacak. Buna göre K, Q, Z çarpı Q, Y bölü D kare, K, Q, X, Q, Y bölü D kare, Q, Y'ler gitti, K'lar gitti, D kareler gitti. Buradan QZ eşittir QX olur. X'in değeri de artı Q yüklü olduğu için o zaman Z'nin değeri artı bir birim olur. X ve Y küreciklerinin Z noktasında oluşturdukları bileşke elektriksel alan E'dir. Buna göre küreciklerin yüklerinin Qx bölü Qy oranı kaçtır? X, Z, Y düzlem Y'nin oluşturduğu bileşke elektriksel alan E olduğuna göre E'nin bileşenlerini hemen bulmamız gerekiyor. X'in Z'de oluşturduğu elektriksel alan EX bileşenlerini buluyorum. Şurası EY, elektriksel alan KQ bölü D kareydi. Buradan yola çıkarak X için yazarsam X'in büyüklüğü 1 birim. K çarpı Qx bölü aradaki uzaklık 3 olduğu için 9 alıyorum. Y için buradaki birim büyüklüğü 2 birim. K çarpı Qy bölü aradaki uzaklık 2 birim, buradan 4 oluyor. Şunları götürürsem K'ları götürdüm. 9'u buraya 9 bölü 8 bulurum. Böldüğüm zaman 4 çarpı 2 8. 9'u da buraya aldım. 9 bölü 8 bulunur. Şekildeki elektrik yüklü K küresinin N noktasında oluşturduğu elektriksel alan E'dir. Buna göre M noktasındaki elektriksel alan kaç E olur?
Şu Q yüklü L, M, N noktasında oluşturduğu elektriksel alan, N noktasında oluşan elektriksel alan KQ bölü 2, 3, 9. Buna E dedikten sonra M noktasında oluşan KQ bölü 4 olur. E'ye benzetmek için 9 ile çarpıp 9'a bölüyorum. Şuranın adı E olduğu için 9 bölü 4 E bulurum.